Abi
Selahattin Eyyübi Devlet Hastanesi.
Ben kamerayla çekiyorum, sen benim önüme geçemezsin ya.
Gelen hastaları uzak dur benden. Dokunma bana. Hayır, dokunma bana. Dokunma bana. Dokunma bana. Seni almıyorum, girme içine.
Hayırdır ya, niye çekmiyorsun?
Bizi önce sürüntü servisine gönderiyorlar. Geliyoruz, burada bir tane bile memur yok. Yani bir saattir bağırış çağrışın sonucu hala bizden sürüntü alınmıyor.
Kardeşim, ben vatandaşım, vatandaş.
Bu adam bir saattir burada bağırmak zorunda.
Ne yapacağım? Hani delili? Hani delili? Hani delili? Bir sana da geleyim o zaman.
Mağdurum. Ben de mağdurum.
Beni vuruyor musun ya? Sen bana haksızlık ediyorsun. Lütfen rica ediyorum, yapma bana ya. Bak orada. Abi yapma. Rica ediyorum. Bak sen devletin memurusun. Sen bize örnek olman lazım.
Ben ilk başta seninle nasıl güzel konuştum.
Ama ben çekmeye başlayınca sen bırakmıyorsun. Abi seni ilgilendirmez. Burada doktor olması lazım.
Hala doktor yok, hala sürüntü alan kimse yok. Doğru dürüst hiçbir memur yok. Hiçbir çalışan, hiçbir görevli yok.